Tamam mı abi?
Açtık abi.
Heh.
Bismillah.
Şimdi bunun buradaki plastiği iptal ettirdik. Bu yapıldı. Tutucu değişti. Bak şu haznenin kenarına gel kardeşim.
Gördüm.
Bak şura gördün mü şimdiki konan sistemi?
Evet.
Eski sistemi zaten görenler bilir, buraya plastik koyulmuş. Haznemiz profesyonel hazne takıldı bak. Öbüründeki gibi it, çek, geri getir, arkayı oynat yok. Şuranın adını onu ben de bilmiyorum bunun da. Alttan çok güzel vida sıkmışlardı iki tane. O da devamlı terazisi kaydığından dolayı burada bozuldu. Bak burada sağlamlaştı şimdi. Bir tane Bismillah diye bakın açak şimdi şunu. Daha kaşık bıçak ayarımız da yapıldı. Daha bu arada da sipsimiz bozuk olduğundan böyle. Ha. Sipsiyi de görebilirsiniz yani. Eğik. Az daha tutun açın onu da.